Bank Asya 1. Lig yine birbirinden güzel gollere sahne oldu. Üstelik bu kez gol pasları estetik olarak gollerin de önüne geçti. İşte 20. haftada takımları zafere taşıyan, futbol severleri ayağa kaldıran birbirinden güzel 10 gol. 10 numara.
Atak şansı Embilla'nın koşu yoluna. Embilla, Embilla, Embilla ceza alanında topu çekti. Embilla kaleci Egemen. İkinci pozisyon. Cem, Cem ceza alanında vuruşu top ağlara gidiyor. Gol!
Adana Spor, Güngören Spor karşısında 2-0'lık sonuçla çok önemli bir galibiyet alırken maçın skorunu belirleyen gol listemizin 10 numarasında bir ceza alanından diğer ceza alanına taşınan atakta Embilla'nın gol pası kadar Cem Özdemir'in savunmaya ekarte eden bilek hareketi ve bitirici vuruşu da görülmeye değerdi. İşte Cem ve klas plasesi.
Embilla ceza alanında topu çekti. Embilla kaleci Egemen. İkinci pozisyon. Cem, Cem ceza alanında vuruşu top ağlara gidiyor. Gol!
9 numara.
Şimdi Selim topu aldı. Selim ceza sahasına yaklaşıyor. Selim orta, kafa vuruşu ve top ağlara gidiyor.
Konyaspor'un Tavşanlı Linyitspor deplasmanında galibiyet sayısı bu sezonun dikkatle izlenen ismi Recep Aydın'dan geldi. Selim'in ortasını iyi takip eden Recep, kaleci Yavuz'un zamanlama hatası yapmasını da iyi değerlendirdi ve listeye adını yazdırmayı başardı.
Şimdi Selim topu aldı. Selim ceza sahasına yaklaşıyor. Selim orta, kafa vuruşu ve top ağlara gidiyor.
8 numara.
Agbetu'nun ortası, Ahmet'i geçti, Şaban ve gol! Şaban'ın attığı gol! Karşıyaka 1-0 önde.
Haftanın en flash skorunu alan Karşıyaka, Elazığspor deplasmanında Şaban Yılmaz geniş yürekle ilk darbeyi vurdu. Ama golde aslan payı maçın da en etkili ismi Agbetu'daydı. Nijeryalı'nın nefis ortasını gole dönüştürmekte Şaban için hiç de zor olmadı. İşte Şaban ve Agbetu ortaklığıyla gelen güzel gol.
Agbetu'nun ortası, Ahmet'i geçti, Şaban ve gol! Şaban'ın attığı gol! Karşıyaka 1-0 önde.
Z.
7 numara.
Yaser. Embilla. Embilla. Embilla ceza alanında gol pozisyonu ve top ağlara giriyor. Gol!
Adana Spor, Güngören karşısında adeta kontratak nasıl olmalı dersi verdi. Barbaros'un kafayla indirdiği topu İzzet tek pasla Yaser'e, Yaser de Güngören defansının arkasına koşu yapan Embilla'ya tek hamlede aktardı. Ceza sahasına giren Embilla, kaleci Egemen'in bacakları arasından ağları bulan vuruşu yapıp listemize girmeyi sonuna kadar hak etti.
Z. Yaser. Embilla. Embilla. Embilla ceza alanında gol pozisyonu ve top ağlara giriyor. Gol! 56. dakika.
6 numara.
Dimitrov. Nikolay Dimitrov topu taşıyor. Dimitrov. Dimitrov içeriye doğru verdi. Halil vuruşu ve gol!
Bu haftanın bir başka güzel golü de Kasımpaşa'dan geldi. 40 metre top süren Dimitrov'un pası ve Halil Çolak'ın dar açıdan yaptığı nefis gol listenin 6 numarasında.
Devam ediyor.
Dimitrov. Nikolay Dimitrov topu taşıyor. Dimitrov. Dimitrov içeriye doğru verdi. Halil vuruşu ve gol! Şimdi Hamit.
5 numara.
Eğer önüne alırsa büyük tehlike. Aldı önüne. Hamit kaleye sokuluyor. Hamit ortaya da bıraktı. Şahin geliyor. Vuruşu ve gol!
Yine Kasımpaşa, yine bir organizasyon golü. Ayağa paslarla atağa kalkan İstanbul ekibi Denizlispor'a son darbeyi Şahin Aygüneş'le vurdu. Ama golde alkışlar Hamit'e gitti. İşte kaleye kendisi vurabilecekken garantiyi tercih eden Hamit Yıldız'ın son pası ve Şahin'in galibiyeti perçinleyen vuruşu.
Şimdi Hamit. Eğer önüne alırsa büyük tehlike. Aldı önüne. Hamit kaleye sokuluyor. Hamit ortaya da bıraktı. Şahin geliyor. Vuruşu ve gol!
Emre hareketlendi, top hızlı.
4 numara.
Oyun alanı içinde tutabilecek mi? Tuttu. Emre ortası. İbrahim kafa ve gol. Mükemmel bir gol.
Göztepe sadece bayan ve çocuk taraftarların desteğini alabildiği maçta Çaykur Rizespor önünde bir puana Premier Lig'e selam çakan bir golle ulaştı. Emre Öztürk sağdan bekletmeden adrese teslim bir orta yaptı. İbrahim Şahin de kafayla topu ağlara asıp listede kendine yer açtı.
Emre hareketlendi, top hızlı. Oyun alanı içinde tutabilecek mi? Tuttu. Emre ortası. İbrahim kafa ve gol.
3 numara.
Ufukan Agbetu. Mutlu topu aldı. Şimdi Mutlu. Gole gidiyor Mutlu. Mutlu kaleciyle karşı karşıya. Mutlu bırakıyor. Özgürcan ve gol. Özgürcan noktayı koyuyor.
Karşıyaka bu kez Mutlu Kızıltan'ın asisti ve Özgürcan Özcan'ın golüyle yine listede. Bencilli bir kenara koyan Mutlu'nun 60 metrelik deparla yarattığı Özgürcan'ın bitirici vuruşuyla hayat bulan son dakika golü bu haftanın 3 numarası.
Ufukan Agbetu. Mutlu topu aldı. Şimdi Mutlu. Gole gidiyor Mutlu. Mutlu kaleciyle karşı karşıya. Mutlu bırakıyor. Özgürcan ve gol. Özgürcan noktayı koyuyor. Karşıyaka 2-0 öne geçiyor. Özgürcan'ın attığı gol.
Sağ kanattan ileri çıkan Fahri de vardı.
2 numara.
Uzak mesafe kaleye bir vuruş ve top ağlara gidiyor. Emre atıyor.
Asistlerin haftasına tezat, haftanın belki de tek bireysel golü Bucasporlu Emre Güral'dan geldi. Bankasya'nın en dikkat çekici isimlerinden Emre'nin Drogba'yı kıskandıracak güzellikte mesafe tanımayan harika şutu 2 numarada.
Sağ kanattan ileri çıkan Fahri de vardı. Uzak mesafe kaleye bir vuruş ve top ağlara gidiyor. Emre atıyor. Tolga.
1 numara.
Şimdi Gökhan Emreciksin. Gökhan içeri hareketlendi. Gökhan yaklaşıyor ceza sahasına. Gökhan şimdi içeri çevirdi. Gol pozisyonu, top ağlara gidiyor.
Robak atıyor.
Konyasporlu Tolga taç çizgisinin hemen yanındaki Gökhan Emreciksin'e bu pası verdiğinde gole de ilk harcı atmış oldu aslında. Gökhan önce Tavşanlı Linyi Sporlu oyuncuları arka arkaya çalımladı. Hatta İsmail ve Şener'i çarpıştırdı. Sonra Roba al da at dedi. Atandan çok attıranı parlatan bir başka harika futbol anı ve işte haftanın en güzel golü.
Tolga. Şimdi Gökhan Emreciksin. Gökhan içeri hareketlendi. Gökhan yaklaşıyor ceza sahasına. Gökhan şimdi içeri çevirdi. Gol pozisyonu, top ağlara gidiyor. Robak atıyor. Maçta 6. dakika.